Evet, selam dostlar. Bugün yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki. Ee, her zaman sorulan bir soru var. Fiyat farklılıkları neden oluşuyor? Bugün yine onu anlatacağım ama biraz farklı şekilde anlatmaya çalışacağım. Teknik konulara girmeye çalışacağım. Ee, Nova Hair'ın İstanbul'daki bahçesindeyiz. Biraz farklı <laughs> sesler gelebilir. Ee, bundan dolayı şimdiden kusura bakmayın. Ee, iki tane ürün, ayrı ayrı ürün getirdim. Ee, ürünlerin fiyatlarındaki farklılıkları izah etmeye çalışacağım. Örneğin bir tane çevresinde poliüretan kullanılan normal, daha ucuz olan bir saç getirdik. Yani piyasada daha uygun alınabileceğiniz bir saç. Baktığınız zaman hiçbir şekilde kötü bir görüntüsü yok. Zaten kötü de değil de kalite farkını anlatmak için anlatıyorum bunu. Nasıl kişiye özel olduğunu. Bakın bu belli bir boyutta. Ee, saç kalitesi böyle. Bu da kişiye özel hazırlanmış. Bakın buradaki önünü göreceksiniz. Zaten nasıl bir özel çizim yapılmış onu göreceksiniz. Yanları ve arkası. Arkasında tabii numarası ve üretim tarihi var. Ee, şimdi üründeki farklılıklar şunlardan oluşuyor. Şimdi bir kere bakıldığında ikisinde de altyapında, e, file diye anlayacağınız lace var. Fakat buradaki lace, buradaki lace Korean lace, yani Kore lace'i, Güney Kore'de üretilen bir lace tül çeşidi. Kötü mü? Değil kötü. Fakat burada kullanılan ise French lace, hakiki Fransız tülü diye anlayacağınız bir ürün. Şimdi buradaki ürünle buradaki ürünün arasındaki metrekare fiyatı bile çok çok fiyat farklılığı vardır. İşte euro veya dolar olarak bazında. Şimdi bunları insanlara anlatmakta tabii zorlanıyoruz. Ben bunları anlatırken kişilerin bunu anlayabilmesi için elimdeki örnekleri gösteriyorum. Şimdi Korean lace ile French lace arasındaki fiyat farkı yaklaşık üç mislidir. Şimdi bunu tabii müşteri anlayamaz. Müşteri baktığı zaman aynı ürünü görür, aynı şey zanneder. Yanında poliüretan var. Poliüretan bir nevi likit vardır içinde. Bu likitte kullanılan üründe yine euro bazında çok ciddi fiyat farklılıkları vardır. Avrupa'da üretilen, özellikle işte Almanya vesaire yerlerde üretilen, e, bir takım poliüretan var, likitler. Bir de normalde yine uzak doğuda üretilen, e, poliüretan var. Bunların hepsi fiyat farklılığını etkiler. Yani siz dışarıda iki yüz iki yüz elli dolara bir şey aldığınızı düşünürken, burada aynı şeyi aldığınızı düşünürken buradaki fiyat farklılığını anlayamazsınız. İşte Nova'nın kalite farkı ve fiyat farkı buradan oluşuyor. Evet, aynı şekilde komple lace ürünler, yani komple tül ürünlerden bahsedeceğim. Buradaki fiyat farkını da anlamanız için. Yine burada iki tane ürün var. Baktığınız zaman hiçbir şekilde anlamanız mümkün değil. Ürün bakıldığında aynı ürün gibi. Dıştan da bakıldığı zaman aynı ürün gibi. İçeriden de bakıldığı zaman aynı ürün gibi. Ama farklılık ne? Burada kullanılan üründe, içeride kullanılan lace tamamen Kore lace'i diye adlandırdığımız yine lace'tir. Kötü değil, yine anlatıyorum. Ama kalite farkını anlatmak açısından konuşuyorum.
Burada ise bizim kullandığımız French lace veya Swiss lace, gerçek Avrupa'da üretilen lace. Hep anlattığım gibi metrekaresi, santimetre karesinde inanılmaz fiyat farklılığı var. En az üç kat her zaman söylediğim gibi. Fakat bakıldığında kişi bunu ayırt edemez. Biz tabii bu ürünü kullanıyoruz. Ama bu ürün işte dışarıdan yine söylüyorum üç yüz dolara, dört yüz dolara işte hemen alabildiğinde bir saatte kullanacağınız ürünler. Ama bunda öyle bir şey yok. Bu tamamen özel olarak üretiliyor. Fiyat farklılığı buradan oluşuyor. Yani şunu söyleyebiliriz biz her zaman. Yani kişi mesela bazı arkadaşlarımız bana bu bilgileri veriyor. Ya kafamda bir şey olsun da önemli değil. Yani şapka yerine saç kullanayım. Görüntüsü de önemli değil. İçeride kullanılan ürün de önemli değil. Yani bir nevi bir pantolonum olsun, bir gömleğim olsun ama ucuz olsun. Tamam, buna hiçbir itirazım yok. Ama Nova'nın fiyat farklılığını anlatmam için bunu anlatmam gerekiyor. Eğer Nova'dan düzgün, kaliteli bir ürün almak istiyorsanız işte altında kullanılan altyapı, üstte kullanılan son özel tekniklerle üretilmiş veya işte en doğal natürel saçlar, altında kullanılan poliüretanlar, likit malzemeler hepsi fiyat farkını ortaya çıkartır. Ve siz böyle iki yüz dolara, üç yüz dolara, niye o da dokuz yüz dolara dediğiniz zaman bu fiyat farklılığı bundan kaynaklanmaktadır. Bunu lütfen düşünürken e, bu sistemi yaptırmaya e, kendiniz karar verdiğinizde bu farklılıkları muhakkak kafanızda hesap edin, ona göre karar verin. Teşekkürler.